New video guys, nice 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 nice.
Hayatımlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirsin, getirdiniz. Şu ortadan bir silah derken buldum. Tamam abi, süper oldu. Bir altıma geldi. Abi şurası açılsın karşıya. Dur dur dur, özür dilerim. Niye bu kadar kalabalık? Şu bir buçuk. Şu iki. Buraya mı gelecek? Nereye gelecek? Ulan bir tane bombam var. Onu da A için kullanmak istiyorum. Verse şaşardım zaten. Onu geri kaldırdı abi. Ama bu sefer kaldıramaz. Yanlış yere atıyorsun kardeşim. Ben öbür taraftayım ama. Yanmam değil mi lan? Ana oğlum dibime atmış. Çok yakınıma atmış bu molotofu. Abi. Şuradan görebilir miyim diyeceğim de göremedim. Silahlardan ne var? Ver abi şu lazer altı x'i. M K var. Yeleği alayım. Tamam. Şimdi şu altıyı dur. Şu altıyı bir üçe çekelim abi. Birine de lazeri takalım diyecektim. Lazeri alamadık. Şimdi burada biri var. Şu köşede. Ulan orada şey var ya. Orak var. Orağı almak isterdim şu an abi. Gelecek mi o? Gelmiyor. Bir bombam var. Şuradaki ne oldu? Buradakinden de bir ses soluk yok. Oradaki adam gitti. Oğlum nerede bu? Ses çok yakın gibi hissediyorum. Biri dışarıda. Dur abi. Çok güzel vurdu. Helal olsun. Şöyle mide geldim. Uzatılmışı buldum. Ben bunları oynayabilirim. Her yerde ses var. Bir dakika. Çekemedim. Ama oynayacağım. Hatta oynuyorum. Sen bir yat aşağı. Bir ses var. Şurada bir yerde abi. Şuradan oynayacağız ona da. İki ses var. Bu da tamam.
Aa, mermi bitti. Ver abi, pompalı pompalıdır. Oğlum ne, neden bu kadar çok ses var ya? Biri geldi. Gel kardeşim. Hoş geldin, güle güle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu D P'yi bir reloadlamam lazım. Şu gereksizleri de at abi. Tamam, arkada oynayacağız. Siz rahat ve relax olun. D P'den önce şu M dörde geçemeyeyim. Tamam, mermisi de var. Aa, çok güzel oldu bu. Neredesiniz? Abi önce önümdekileri bitirmek istiyorum ya. O yüzden uzatılmış atmasaydım iyiymiş. Bir ses de var. Şu iki yeri alayım. Gördüm. Geldim kardeşim. Oğlum nasıl geliyorsun lan direkt öyle? Şu uzatılmış alayım abi. Çantamda yer yok. Abi ne var benim çantamda bu kadar ya? Şu yedi altmış ikileri atalım. Ama güzel vurdu. Hala gelen var abi. Tamam. Halledeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir yukarı çıkalım. Canımızı bir toparlayalım. Bu arada siz de kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Sevinirim. Çok çok iyi gidiyoruz. Çok çok iyi olur hatta. Şunu bir de fullleyelim abi. Oğlum maç buradaymış ya. Olmadı. Olmadı. Hem de hiç olmadı bu. Ya şöyle bir tane kafasına vursam yetecek ya. İflah olmaz o da. Bir ses mi aldım ben burada? Annem sakın oradan atlayıp bana oynayacağını düşünme. Yani sakın ama sakın öyle bir hata yapma. İçeride. Hemen çekmem lazım abi. Burada yoksa ışık hızıyla çekerler kili. Tamam. Yok artık. Ayşe ben buradayım kardeşim. Nereye sıkıyorsun sen durmadan ya? İyi lan, güzel bir temizlik yaptık burada. Uzatılmış da bulduk. Hatta gerçekten arkadaşlar çok güzel bir temizlik yaptık yani. Dur abi şimdi şuradan. Nerede başka adam? Şu kaldırmadan bir sesler var. Şurada bir M dört görmüştüm ben. O M dördü almam lazım. Şundaydı abi. Bunda mıydı? Bunda.
Şunu at, at, at. Tamam. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şu dolarımızı da harcayalım. Şunu at abi. elli altı dolarımız var. Bir M dört çekelim. Bir tutamak çekelim önce. Ha, M dört. Ha. Şunu at abi. Şunu al. At, at. Bir hemen dört x. Bir de uzatılmış. Tamamız abi. A- ananı avradını. Herkese selam hayatımlar. Hepiniz hoş geldiniz. Orada bir silah olsa diyecektim, varmış. Tamam. Olduğu için direkt buraya geldim. M dört alayım. Abi buraya M dört almam lazım çünkü kendimi korumak için çok güzel oluyor. E, yok mu gelen? Abi uçak çok uzak geçmiyordu ya. Neyse. Abi sanırım gelen yok. Ortaya lootladık. Hemen güzel bir şekilde lootumuzu gerçekleştirelim. Gidelim abi. Abi avuk. Şimdi avuk da oynanır ya. Abi ağı yaptık. Şimdi ağı yaptığımız için arkadaşlar bir de yapmamız gereken bir şey var abi. Havai fişek yapmaya çalışacağız. O da nasıl diye soracak olur iseniz şöyle mesela. Hemen şuradan bir havai fişek alabilirsek. Alamadık abi. Daha bisiklet aldık. Bir daha deneyelim. Dipçik aldık. Abi dipçik istemiyorum. Havai fişek istiyorum. Bir tane havai fişek var. Püh, dört hakkımız kaldı arkadaşlar. Neyse deneyeceğiz. Bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Abi son iki hakkımız. Son hakkımız abi. Bir tane havai fişek istiyorum ben. Aha. Evet arkadaşlar, havai fişeğimizi de aldık. Mermimizi alalım, gidelim artık. Evet arkadaşlar. Buradan ayrılmamızı gerçekleştiriyoruz. Şöyle bir bakalım abi haritamıza. Bir power'a doğru, mid'e doğru hareket edebiliriz. Öncelikle bir markete uğramak. Şu sağda bir market var. Şuraya uğrayabiliriz. Sonra güzel bir yerden havai fişeğimizi atarak rakiplerimizi üstümüze çekelim abi. Hep biz gitmeyelim yani. Biraz onlar gelsin. Abi şöyle bir markete geldim. Şimdi şunu at. Dolarımız çok abi. Bir ses var. Yapay bot. O dursun şimdi. Şimdi bir uzatılmış çekeceğiz. Bir renkli komp, bir ellilik şarjör, bir ergonomik. Bu tamam. Şunu at, şunu at. E, renkli komp. Hah, o burada. kırk yedi dolarımız var. Bir keskin nişancı, susturucu alacağız abi. Nerede lan bu? Solda da bir ses var. Oğlum bu gerçek falan mı lan?
Bu nereden geldi acaba? Neyse onu da hallettik. Bu elektrik şarjörü biraz geç reload atıyor ama yapacak bir şey yok. Abi şu an havai fişeğin atılacağı en güzel yer Power'ın tepesi olarak düşünüyorum. O harabe evler. Her tarafı görüyor çünkü. Direkt oraya bir hamlemizi yapalım. Evet abi şöyle tepeye geldik sayılır. Kardeşim tut be. Bizim ağ niye tutmuyor arkadaşlar? Abi havai fişeği buradan atacağım. Çünkü sağımı solumu her yerimi görebilirim diye tahmin ediyorum. Oğlum havai fişek. Heh. Evet arkadaşlar, Livik'teki havai fişeğimiz hayırlı olsun. Şimdi abi adamlar bize gelsin, biz adamlara gideceğimize. Şu evin çatısını alabilirim. Mid tarafından gelen olursa rahat bir şekilde görürüm diye. Arkam nasıl? Bu arada daha canlanma kartımızda iki buçuk dakikası falan var. Biraz da ona güveniyorum. Evet. Kardeşim nerelerdesiniz ya? Aa bak oraya da bir drop düştü. Ama bizim için önemli olan benim kendi drop'um abi. Orijinal. Halis mulis benim drop'um. Evet abi drop'umuz geldi. Bakalım ne var. M G ve M K. Neyse. Adam gelecektir. Kaskımız yeleğimiz yerse buradan çekeriz. Hem alandayız da aynı zamanda. İlla ki gelen olması lazım ya. Ha bak bir kişi gördüm de bot sanırım o. Dur annem. Evet şartlar eşit olsun. Ben de seni göreyim. Oo, nereden görüyor bu beni? Hayır ya. Abi bu beni nereden gördü böyle? Bak bak bak. Dur abi şu kasadan şeyi çekelim. Drop'tan. Ulan bunlar var ya. Tam gudubet ha. Tamam abi sıkıntı yok. Onlarla oynayacağız. Halledecek. Siz rahat ve relax olun arkadaşlar. Güvenin sadece bana.
Abi şöyle bir yere geldim. Onları görebilmek için derken gördüm. Gidiyorlar mı ama? O bayıldı. Arkadaşı biraz yedi. Şu tepesini alalım mı onların? Nereden sıkıyorlar? Kaskım üç, ben sıkıntı olacağını düşünmüyorum pek fazla. Şu tepeyi de alabiliriz.
Marked a location.
yüz elli metre var. Aynen bu tepeyi alalım biz. Bak. Ben yer değiştirdim kardeşim. Ulan mermim de çok az benim. Niye böyle? Bak onu da gördüm. Bir tane yedi. Son dört kişi abi. Biri benim. Üç kişi var. İkisi orada, biri nerede? Biraz mermi sıkıntım var ama yapacak bir şey yok. Birisi şu evde. Birisi orada karşıda. Bir tanesi kayıp. Bu arada onlarda alan var mı? Alan yok. İki tane mi yedi, bir tane mi yedi? Mermim de az olunca boşa da harcamak istemiyorum. Ulan Fırat, ben seni biraz önce baymadım mı? Kayaya geldi. İzin vermem kardeşim, kusura bakma. Aa, son adam. O da düştü. Altımda. E yakayım ben bunu. Yan lan. Oğlum her yeri yaktım ha. Abi yanması lazım. O zaman patla. Kusura bakma kardeşim. Avuğum var. Evet arkadaşlar, heykelimizi Liv'in hemen hemen en yüksek tepesine diktik. Çok güzel bir maçtı. Az bir fight döndü ama yapacak bir şey yok. O da fişekten kaynaklı. Bir daha fişekle oynaşmayalım, uğraşmayalım. Bilginiz olsun. Siz de kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Evet arkadaşlar, altı leş bin iki yüz on yedi hasar ile muhabbetimiz olan Livik'ten ayrılıyoruz. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Kimseyle kavga dövüş etmeyin.